Çünkü maden müzesine girdim, aynı madenden, aynı maden, birleşimi tamam aynı olan madenden yüzlerce var. Birisi simsiyah, birisi yemyeşil zümrüt gibi, birisi masmavi, birisi şekilsiz ve çirkin, öbürü güzel. Aslında hepimizin özü aynı. Ama içimize giren maddelerle güzelleşiyoruz. Öyleyse neyi eleştireceğiz? Bakın ben çocuklara lisede şunu anlatırdım. Kömürle elmas aynı madde. Aynı. Tamamen karbon, saf karbon ikisi de. Ama elmas çok dipte, çok sıkıntıda, senelerce acı çekiyor. O kadar çok acı çekiyor ki vücudunun yapısı değişiyor. Kristali değişiyor. Yüzeyi değişiyor. Ve krallara baş tacı olan elmas haline dönüyor. Muhammed İkbal demiş ki kömür elmasa dedi ki kardeşim sen de birsin ben de birim. Sen niye böyle oldun da ben de böyle kaldım? Ben güzelleşemez miyim? O zaman elmas dedi ki diyor yan yan. Yan da faydalı ol. O zaman güzelleşirsin. Ne güzel. İşte bu hali anladığımız zaman acıya da sıkıntıya da teşekkür etmeyi öğreniyoruz. Bizi kristalleştiriyor, bizi elmasa çeviriyor diye.